Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta Mob Savaşları serisinin 31. bölümünü çekiyorum. Bu videoda ise bir Warden vs 1000 zombi yapacağım. Mob Savaşları serisinin videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada kanala abone olanların sayısı izleyenlerin sayısının çok çok altında. 10.000 abone için 2 saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız sevinirim. Eğer siz de hangi mobları savaştırmamı istiyorsanız yorumlarda hangi mob kaçar tane olacak şekilde yazarsanız onları da çekmeye çalışacağım. Bu bölümde ise yorumlarda yapabileceğim savaşlar gelmediği için kendim seçtiğim savaşı çekiyorum. Warden'lar 1000 iskelet VS'sini kazanmıştı. Bakalım bu savaşı da kazanabilecek mi? O zaman hazırsanız bir Warden vs 1000 zombi savaşına geçelim. Videoyu burada durduruyorum. Aşağıdaki yorum kısmına iki tane yorum bırakacağım. Bunlardan biri Warden, diğeri zombi olacak şekilde. Siz hangisinin kazanacağını düşünüyorsanız o yorumu beğenip altına yorum yapabilirsiniz. Bakalım kaç kişi doğru tahmin edebilecek. Hazırsanız videoya devam edelim.
Bu savaşı zombiler Warden'a karşı kazandı. Warden uzun bir süre dayanmasına rağmen zombilerin sayısı çok fazla olduğu için kaybetti. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videonun başında da dediğim gibi bu seriyi çok beğendiyseniz ve hangi mobları kaçar tane savaştırmamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için de videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.